Hepinize merhaba arkadaşlar, ben H E T. Bugün sizlerle Age of Civilizations'a geri hani devam ediyoruz. Hadi başlayalım. En son burada kalmıştık. Suriye'yi falan fethetmiştik. Oyunun sesini kısayım şöyle. Asimile gelmiş, yapalım. Para yok ama dur. Çek Cumhuriyeti, ilişki geliştir, ittifak olabiliriz. Dünyada kaçıncıyız merak ettim. Dünyada üçüncüymüşüz. Amerika ile aramızda yirmi beş puan var. Bu iyi. Geçeriz. Ee, bu bölümde Azerbaycan'la ittifak olmaya çalışacağım. Eksi değilmiş. Böyle önce bir para kasalım. Askerimiz var mı? Varmış burada asker var mı da bayağı. İyi. Asimilleri şimdi yapmayacağım. Aha dördüncülüğe düştük. Bir şey olmaz. Biz Osmanlı'yı kuralım yeter. Sıradaki fethedeceğimiz ülke Lübnan. Biraz daha oyun sesi. Şöyle dokuz bin. Tamam. Ama önce bir yüz bin para yapmamız lazım. Hadi. İtalya, İspanya boş ver. Bizde kötü olan devlet Rusya. Kaçmış? Eksi elli altı, her an bize savaş ilan edebilir. Ama alırız, sıkıntı yok. Ha, şunu da yapalım. Asimile yapmamız lazım. Yoksa isyan çıkıyor. Şu, aa, Somali. İlişki geliştiremiyoruz. İlişki geliştir. Şu asimileleri de yapalım, sonra savaş ilan edeceğim.
Oha, bayağı asimilelerimiz var. Tamam, şuradan yapalım. Bu ne lan? Ne çok asimil. Çok devlet fethedirsem böyle olur ya. Tam boş ver. Savaş ilan edelim. Sonra paramız gelir zaten. Direkt barış yap. Direkt İsrail'e dalacağım. Bu ne ya? dört yüz asker. Tamam. Bundan sonra şu Filistin'e saldıracağım. Dur. Mısır bize savaş ilan etmiş. Oha, Etiyopya İmparatorluğu'na bak. Oha. Yuh. Tamam. Şu Filistin'i de fethedelim. Ama Osmanlı'yı kurmak için Etiyopya'ya Etiyopya ile savaşmamız gerekiyor. O sıkıntı. Tamam, buraya da aldık. Küçük devletler olduğu için hemen alıyoruz. Gönder şuraya asker. Şuraya da gönder. Reddet. Alamadım ya, basamadım. Olsun, bir şey olmaz. Tamam, buraya aldık. Küçük devletler bitti. Şu Irak bayağı güçlü. Bize sıkıntı çıkaracak. Ama bir çare bulacağız. Oo, asker getirmiş bize. Tamam, toprağımız bayağı büyüdü.
Sıkıntı çıkardı ya. Ama aslında paramız da gelmiş. Dünyada ikinciye, ikinciliğe çık-, çıkmışız. Şuraya bin beş yüz. Şuraya bin beş yüz. Şuraya bin üç yüz. Şuraya da asker gönder. Tamam. Onlar buraya tutar, bizi fethederiz buralar. Toprak gerekiyor mu? Gerekiyor şuralar. O yüzden savaşak. Bosna'da savaş ilan etmiş. Sıkıntı yok. Oraya bir on bin asker yeter zaten. O, oha dört bin. dört bin asker. O yüzden orada asker basmak için asimile gerek. Bas. dört bin asker ne? Tık. Asker basmamız lazım. Asker bas. Paramız da bitti. Atina hareket puanı yok. Alacak her tarafı ya. Asker yok orada. Şöyle asker dizelim. O gelene kadar askerlerimiz de gitmiş olur. Bunu şuraya geri git. Savaşın oğullarım. yirmi altı askeri alıyormuşuz bir de. Oha. Tamam. Mısır. Aha yirmi altı askerle aldık. Mısır bitti ya. Buralarda asker basamaz zaten çöl olduğu için. Bütün askerlerini bize getirmiş. Tamam, sıkıntı çıkarmadı bizi. Çok rahat aldık.
Götür şuralara. Alak bizim Filistin'i falan. Bosna Hersek de o da bize sürekli saldırıyor. Sonuç yani bir süre sonra askerleri bitecek. Ekonomisi de çökecek. Sonra biz rahat rahat gidip alacağız. Tamam. Asker de götürdük oraya. iki yüz askerle şehir alıyoruz ya. Ne kadar iyi. beş yüz asker falan getiriyormuş. Sonuçta ekonomisi çökecek ya. Boşu boşuna saldırıyor. Ben normalde orayı almayacaktım. Ama şimdi saldırdığı için rahat rahat, ben rahat rahat diyorum ya. Zorunda kaldım saldırmaya. İtalya kime, kimle savaşıyor? İtalya seç dört devlette savaşıyor. Hem de İngiltere Fransa'yla savaşıyor. Almanya da bitmiş orada. Avrupa birbirine girmiş. Al, al şimdi topraklarını. Şu Etiyopya İmparatorluğu'yla iyi geçinmeliyiz. Yoksa bizi döver. Güçlü devlet. Bizim, biz de güçlüyüz ama askerimiz yok. Onun en az bir yüz iki yüz bin askeri vardır. Şimdi sıra geldi şimdi Bosna'ya. Sıçtın oğlum. Bütün askerleri toplayalım, sonra hepsini üzerine salacağım.
Aa, İtalya bitiyor. İtalya'ya biz de mi saldırsak? Oha dur, Gürcistan saldırıyor. Oha Gürcistan. Tamam, seni de alırız. Alırız da şu ittifak teklif etmemiz lazım Azerbaycan'a. Oha, bayağı asker basmış. Para bitti. Dayanın. Ya üf. Geçin şuraya. Hala alamıyoruz. Tamam, Bosna'yı aldım. otuz bin asker. Ve İtalya gitti. Güle güle. Şuraya alın. Siz de hemen şuraya. Sen on binlikte direkt başkentine git. Şunlar da gelsin. İşin bitti. Gürcistan. Aldık Bosna'yı. Hep gitti Erzurum falan ya, Kars. Bas asker. Para bitiyor hemen ya. Bu ne fakirlik. iki liramız var. Elazığ, Erzincan, Trabzon da gitmiş Rize'ye. Oo. Yağmalamışlar direkt oraları. Evet, ekonomimiz de eksiye düştü. Çok güzel. Ama aldık. Basur'da hazine boş. Şu savaşlar bütün bir devleti dinlendireceğim. Bu ne ya? Devlet çöktü. Savaşa savaş.
Aha. on binlik asker geldi. Şimdi ne yapacaksın lan? Türklere saygılı davranacaksın. Adam olacaksın. Uslu uslu oturacaksın. Bir de bir yerden yüz bin asker çıkıyormuş. Böyle başkentinden falan çok kötü olur ya. Sıfır askeri var başkentinde. Amerika Birleşik Devletleri ilişki geliştiriyor. Tabi güçlü devletiz görüyor. Tırstı o da bir. Al şunları. Aman bayağı bir büyüdü. yüz elli yedi eyaletimiz var. Rusya'nın iki yüz yetmiş. Çin'in üç yüz otuz sekiz. Oha. Tamam, şimdi askerleri salacağız. Şimdi devleti geliştirmemiz zamanı. Toprak tarafından geliştirdik. Şimdi ekonomi olarak geliştireceğiz. kırk beş bin askeri salacağım. Hayır. Daha orduyu dağıt. yirmi bin para gelecek. Artı yirmi bin. Rusya Romanya'yı aldı. Tamam, şimdi asimiller, asimileleri de yapalım. Asimile yapınca ekonomi gelişiyor. İyi. Şimdi isyan falan çıkar. Bizans falan kurulur. İsyan çıkınca bazen Bizans falan kuruluyor. Oyun bozuluyor. Aha bitti. Bir tane kaldı. Dur. Şuralar var.
Para bitti. Bir asimile iki bin, on iki bin, üç bin. Para bitti. Nereye kaldı? Şura bitti. Sonunda. Birinci olduk. Evet, artık dünya birincisiyiz. Tamam. Bakalım. Eyaletlerde beşinciyiz. Gelirimiz yükseliyor. Denge ne bilmiyorum. Bu dünya nüfusunda yaklaşıyoruz nüfus. Nüfusta üçüncüyüz. Ekonomide oh birinciyiz. İkinciyle aramızda yüz on beş bin fark var. Fethedilmiş eyaletlerde üç, altı, on beşinciyim. Ondan yok. Bunda da sonuncuyuz zaten. Çünkü inşa yapmıyorum ben. Gereksiz. İran savaş mı ilan etti? Hayatın hatasını yaptı. Şimdi buraları hep fethedeceğiz. Oha, Suudi Arabistan da savaş ilan etmiş. Aha. Neyse arkadaşlar, bu burada kalsın. Savaşları bir sonraki bölümde devam ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.